Şeker az.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizinle birlikte sufle yapıyoruz. Önceden yaptım ben. Ee, arkadaşlar önce şu boyutlarda tereyağı atıyorsunuz. İki kalıp çikolata atıyorsunuz. Sonra arkadaşlar dört beş kaşık un atıyorsunuz arkadaşlar. Pişiriyorsunuz böyle bir kıvama gelene kadar. Sonra arkadaşlar şöyle boyutlarda şeker alıyorsunuz. Arkadaşlar yanlış koymuşum. Şimdi şöyle yapıyoruz. Tam bir fincan dolusu koyuyorsunuz. Sonra arkadaşlar arkadaşlar şimdi şu şekerimizi önce bir döküyoruz. Tamam. Üç tane <laughs> yumurtamızı kırıyoruz. Hemen kıralım arkadaşlar. Çok kötü çıktı. Arkadaşlar dur. Arkadaşlar hemen şöyle çırpıyoruz. Çırpıyoruz arkadaşlar. İyice karışsın. Dur dur. Arkadaşlar hemen şöyle çekiyoruz arkadaşlar. Sonra şuradan hemen çikolatamızı alıyoruz. Şöyle at. Ay çok zor arkadaşlar. Olabilirim. İyi yapmıyor demeyin. Evet arkadaşlar. Başlat. Ee, arkadaşlar şimdi yaptığımız karışımı yumurta ile çırpıyoruz. Dur, dur, dur. Başlat.
Başla.
Selam arkadaşlar. Hemen şöyle kaplarımızı yağlamak işin en önemli kısmı olabilir. Hemen şöyle yağlıyorum arkadaşlar. Şöyle. Dur. Başlat.
Tamam, hepsini bir yağladıktan sonra çeker dökerken yağlarız.
Onu ben mi dökeceğim? Yok sen dökeceksin dökeceğim. Bunu benim kendi Sofmina kanalımda paylaşıyorum.
Çocuk olabilirim ama çok temiz çalışıyorum falan dersin.
Sonra bir de yerken göstereceğiz. O yüzden kırmızıya falan basmadın değil mi?
Hı.
Abo.